Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle harika bir seriye başlıyoruz. Bugün sizinle tek blok oynayacağız. Şimdi galiba birinci bölüm orman. Evet arkadaşlar, bu artık bizim yeni serimiz olacak. Bir de arkadaşlar, la, neden ölüyorum? Neden öldüm? Aa, çok iyi çok iyi. Bu için artı oldu tam. Arkadaş işte size kötü haberim var. Kötü haber ise benim çektiğim sade sky block şey oldu. Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Kendisi beni öldürüyor. Ya ay, ben artık o hatayı bir daha yapmayacağım. Koy. Ya şimdi açık sıkıntında yok. Artık korkuyorum ben, ondan dolayı ben böyle oynayacağım. Aa, ağaç iyi. Aa, ve fidanlarım, her, her şeyim gitti. Ağaç. Hiç olmazsa fidan buldum. Şimdi bunu böyle koy. Böyle biraz alanımızı genişletelim. Genişlet, tamam. Şimdi güzel gidiyoruz. Aa, bu bizim ihtiyacımız olacak. Sen artık benim en yakın dostumsun ha. Biraz biraz şey topladıktan sonra sana Allah ve nasıl hastayım. Arkadaşlar bu ineği boş verin. Ben bu ineği kurtaracağım. Eğer var bu dünyama bir şey olsa var ya. Hii. Ve ben ne yaptım? Dur, acilen bu yap. Tamam tamam. Tamam. Şimdi ya ben kalp çıkarıp durmayın. Burası hayvan çiftliğine döndü. Güzelce topla.
Ben bunlarla köylü gelse ticaret yaparım ama gelirse. Şimdi kaçıncı asam asamalar neler bakın. on birinci asama Ansan City. onuncu Mason. Bir dakika. Ha tamam. Tamam. Şimdi yanında eşyaları ben size yapayım. Burada da boşuna yer kaplaması. Ya. Hayır, hayır, onu öldürme. Sen tek hayvan olduğun için artık sana zarar vermiyorum. Sen de arkadaşını öldürdün ha. Şimdi ben seni öldüresim öyle bir geldi ki ama. Al. Öldün. En, en önemli ineğimi öldürdün. En yakın arkadaşımı domuz aramış, tamam. Bu seride domuz yemeyeceğim. Hiçbir seride yemeyeceğim. Neyse kürek ile şey yapayım ya. Kürek ile kazma falan yapım. Gerekir. Bunu buraya koy. Buraya koy zaten. Boşuna alan kaplamasın. Tamam, bir balta lazım. Bir çapa lazım. Çapa, çapamızda olsun. <laughs> Espriye bak. Çok güzel espri. Ay yine yeniden geldin. Geç buraya. Seni güvenli bir yere alacağım. Seni öldürmelerine bir de izin vermem. Sen de ölemezsin ama. Şimdi onun etrafında kapattım. O benim en, en önemli ineğim. Sonsuz yemek kaynağım. İnşallah güzel bir like gelir. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen. Tamam. İyi, güzel oldu. Tamam. Adı çok şey oldu. Kardeşim sen biraz böyle git. Tamam.
Şimdi sandıkta ne çıkacak? Şimdi envanterimi biraz ilk önce boşalttım. Biraz bunları buraya böyle koy. Gereksiz olanları da koy. Öbürünü al. Gerisi kalsın istemez. Kötü oldu ama neyse. Hadi. Tam güzel gidiyoruz. Ay. Aa, iki tane. Neden atlıyorsun? Şey arkadaşın delirmiş. Bu kaçar ama yine de. Ne bakıyorsun mu? Şimdi evime yemek alsam. Öbürü de gelmeye çalışır mı? Hiç olmazsa biraz büyüsün. Biraz malzeme... Yavru olduğun için öldürmüyorum. Biraz büyü. Ee, öldüreceğim seni. Ya. Bu tam bir troll ya. Hmm, güzel. Çok iyi. Tamam, harika. Ay gitti basını. Ben onlara özel, ben aa, çiftlik için özel bir alan yapayım. Böyle. Yakında tabi satın adı neyse tas jeneratör yapacağım. Adını söyleyemedim ya. Tamam, büyütme zamanı. Hadi oradan gir. Sana kemik tozu da basabilseydim. Çat ça. Biraz korksun diye yaptım. Atladım deme. Tamam, ben seni oraya sıkıştırırım. İyi, benim için iyi.
Ben buraya da orman meyvesi. Bismillah. Arkadaşlar bugünlük e, benden bu kadar. Arkadaşlar diğer bir videoya, eğer bu videoya güzel bir like gelirse diğer videoda ev falan yaparım. Arkadaşlar o zaman hoşça kalın ve bay bay.